Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle şarja takınca konuşan telefon yapacağız. Ya daha doğrusu telefonun şarja takınca veya şarjdan çekince konuşmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bunun için kullanacağımız programın adı Macrodroid arkadaşlar. Ee, isterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızı açtık. Burada eylem blokları falan, forum falan var. Bizim kullanacağımız şu makro ekle tuşu arkadaşlar. Pardon. O makro ekle tuşunu kullanacağız. Benim hazır makrolarım var burada. Yani otomasyon, o makro ekle dediğimiz otomasyon ekle gibisinden. Ee, el feneri yaptım arkadaşlar. Yani şöyle e, kilit açıkken telefonu salladığımda el feneri açılıyor veya kapanıyor. Ondan sonra arkadaşım otomatik hayırlı cumalar mesajı gönderiyor mesela. Ondan sonra bunu da şablonlardan almıştım. Şu sekme, şablonlar sekmesinde internetteki e, internette paylaşılmış bazı hazır otomasyonlar var. E, otomatik reklam atlama şeyi YouTube'da özelliği. Ya bunu daha denemedim arkadaşlar. Yani aktivasyon olmuş ama tam şey yapmadım, daha test etmedim. Bugün de şarja takınca konuşmasını sağlayacağız. Çok kolay çalışıyor arkadaşlar uygulamamız. Hemen başlayalım. Şöyle ana sayfaya geldim. Makro ekle butonuna bastım. Yani tetiklemeler, eylemler, bir de kısıtlamalar. Yani bizim kullanacağımız büyük ihtimal ilk ikisi olacak. Tetiklemeler ve eylemler. Tetikleme şu arkadaşlar. Yani hangi işlem bunu yapmamızı sağlayacak? Yani sebebi ne? Yani tetikleme sebep, eylem sonuç diye düşünün. E, kısıtlamalar da pil yüzde yirminin altındaysa eylem çalıştırılmayacak gibisinden şeyler. Biz onu pek kullanmayacağız büyük ihtimalle ama. Tetiklemelerde artı butonuna basıyorum. Burada arkadaşlar pil güçe tıkladık arkadaşlar. Ya burada daha çok şey var. Önce onları göstereyim. Arama S M S diyor. Arama aktif olduğunda mesela gelen arama olduğunda bir şey yap diyebilirsiniz yani. Ee, ondan sonra kulaklık takılması, çıkarılması, mesela kulaklık takılınca sesi azalt gibisinden. Ben örnek verdim hani. Her şey yapılabilir arkadaşlar. Çok kullanışlı bir uygulama. Ondan sonra ben mesela cihaz sallandığında el fenerini aç kapat yapmıştım. Şurada sensörlerden girdiğimde gördünüz. İşte burada da açıklamasını veriyor. Basılı tuttuğunuzda pil güçe tıkladık arkadaşlar biz. Şarj cihazının takılması çıkarılması diyor. E, tıkladım arkadaşlar. Şarj cihazı bağlandığında dedim. E, fark etmez. Kablolu kablosuz olsun. Eylemler di- diyoruz arkadaşlar şimdi burada. Eylemlere geldik arkadaşlar. Burada e, buradan cihaz eylemlerine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada e, metni konuş var. Buna tıkladım arkadaşlar. E, burada ses, seçilen ses akışını giriyor arkadaşlar. Yani okuyor. Perde hız buradan ayarlayabiliriz. E, metinden sese girin. Mesela şarj oluyor yazacağım ben. Ya siz istediğinizi yazabilirsiniz hani. Fark etmez. Ben örnek için böyle basit bir şey yazdım. Şarj oluyor yazdım. Ses akışını seçin. Konuşma dili, Macrodroid varsayılanı. Arkadaşlar siz buradan isterseniz Türkçeyi seçin. Yani var mı desteği bilmiyorum. Aynen varmış. Varsa seçtim. Yani e, şey de yapabilirsiniz. Macrodroid varsayılanı değil de isterseniz zil sesi olsun ya. Fark etmez. T T S ayarlarından mesela Google'ın Türkçe ses motorlarından seçmiştim ben. Ayarlarda metin konuşma diye, metin oku diye bir seçenek olur. Oradan ay- ayarlayabiliyoruz. İsterseniz bir test edelim.
Şarj oluyor.
Böyle bir ses verdi bize. Şarj oluyor. Yani bunu ayarlardan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ne? Kuru aynacı. Böyle çalışıyor mu acaba? Bir deneyeceğim.
Çalışmadı. Böyle desteği yok. Çünkü ayarlarda ses motorunda ben Türkçe seçmiştim. Burada da Türkçeyi seçeyim. Seçtim. Ayarlarda da göstereceğim arkadaşlar onu. Mesela perdeyi hızı değiştirdim ben. Hızı arttırayım biraz.
Şarj oluyor.
Böyle daha güzel. Yani perdeyi düşürünce ne oluyor acaba? Ses bozulur mu ki?
Şarj oluyor.
Fena olmadı mesela. Böyle çok kötü oldu.
Şarj oluyor.
<laughs> Baya kötü oldu. Şöyle.
Şarj oluyor.
E, güzel oldu yani. Arkadaşlar buradan metinden sese kullanılacak motor diyoruz. Buraya tıklıyoruz. E, Google Ses Tanıma ve Sentez Hizmeti deyin arkadaşlar. Çünkü Samsung'da Türkçe olmayabiliyor. Buna tıkladık. Ayarlardan düzelteceğiz arkadaşlar az sonra. Şimdi ben buna tamam dedim. Hani siz isterseniz kısıtlamaya buradan pil güçten mesela pil seviyesinden şundan daha azken falan ayarlayabiliriz kısıtlamalarda. Bu kadar yeter yani. Bir isim girelim. Şarj oluyor yazayım. Şarj oluyor. Yazdım ben buraya arkadaşlar. Ayarlara geldim arkadaşlar. Ondan sonra burada aşağıda aşağı indiğimizde burada arkadaşlar genel yönetime tıklıyoruz. Orada metin okuma var gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar tercih edilen motorda Google'ı seçmeniz gerekir yani. Google'da Türkçe Türkiye dedim. Buradan da değiştirebiliyoruz konuşma hızını filan. Şimdi ee, bir çıkarıp takacağım ben. Bir deneyelim bakalım ne olacak.
Şarj oluyor.
Yüksek bir ses geldi arkadaşlar, sizin de duyduğunuz gibi. Ee, buradan dil var aşağıda zaten. Google'a tıkladığınızda dil seçeneği çıkıyor. Buradan istediğiniz dil indirebilirsiniz. Yani ben, Türkçe hazır indirilmişti. Ben direkt tıkladım. Yani burada bütün diller vardır yüksek ihtimalle. Çoğu dil vardır arkadaşlar. Zaten Türkçe seçeceğiz de. Ben sadece göstermek istedim. Yani Samsung'sa Google'a alın buradan, yoksa bir işe yaramaz arkadaşlar. Şimdi şarjdan çıkardığımızda nasıl yapacağız ona bakalım. Geldik arkadaşlar. Bunun için ayrı makro ekleyebiliriz. Yani evet, ayrı makro eklemek daha sağlıklı olur. Makro ekle dedim. Bundan sonra yine tetikleme diyorum. Tetiklemelerden yine pil güç. Ya burada dediğim gibi her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kullanıcı girişi olarak Google Asistan açıldığında mı artık bilmiyorum. Parmak izi hareketi var. Bu ne kadar çalışır bilmiyorum ama pil güçe geldiğimizde şarj cihazının çıkarılması dedim. Tamam dedim. Eylemler var. Yine aynı şekilde burada cihaz eylemleri dedim. Metin, metni konuş var. Burada şarjdan çıkarıldı yazayım ben ya. Şarjdan çıkarıldı. Yine hiç hızı ellemeyelim istersek. Ya da perdeyi biraz düşürebiliriz. Hızı çok azıcık arttıralım. Test edelim.
Şarjdan çıkarıldı.
Tamam, güzel. Tamam dedim. Buna da bir isim girelim. Çıkarılma dedim. Ve test edelim arkadaşlar. Hemen buradaki şarjdan çıkarıyorum ve Macrodroid'den de çıkayım.
Şarjdan çıkarıldı.
Evet, duyduğunuz gibi yani şarj oluyor dedi, şimdi de çalışıyor arkadaşlar.
Şarj oluyor.
Ya evet arkadaşlar, yani bugün yapacaklarımız bu kadardı. İsterseniz daha e, daha fazla Macrodroid videoları çekebilirim arkadaşlar, e, istiyorsanız. Makrolardan daha fazla makro oluşturabiliriz arkadaşlar buradan. Artı var. Yani her şeyi yapabiliyorsunuz kısacası. Yani benim telefonuma el fenerini mesela hızlı açmam gerektiği zaman telefonu sallıyorum, el feneri açılıyor. Öyle şeyler de yaptım. Her her şeyde, her amaçta kullanılabiliyor. Hatta geli, biraz daha geliştirirseniz kendinizi. Mesela burada YouTube reklam atlama, atlama yapmışlar. Otomatik reklam atlama. Şablonlara geldiğimizde mesela burada Daha profesyonel insanların paylaştığı şeylerin şeyler de var. Daha programı daha iyi bilen kişiler yapıyorlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi e, videom bu kadardı. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, Macrodroid videoları böyle daha çok istiyorsanız videoyu beğenin, yorumlara da yazın. E, arkadaşlar ben de ona göre video çekerim. E, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.